Arkadaşlar ben Taha, oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Niye diye soracak olursanız Valorant'taki crosshair'ınızı beğenmiyor musunuz arkadaşlar? Daha küçük, daha detaylı ya da daha yuvarlak, daha dolgun bir şey yapmak istiyorsanız evet, tam yerine geldiniz. İşte bu videoda. Şimdi arkadaşlar yeni bir sekme açtıktan sonra buraya Valorant crosshair yazdığımız zaman en üstteki çıkan crosshair sayfasını tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle Valorant crosshair Database diye. Şimdi buraya geldik abi. Buraya geldik. Şimdi burada küçükten arkadaşlar, küçükten büyüğe, büyükten küçüğe bir sürü bir sürü şöyle gördüğünüz gibi deli gibi çok çeşitli, bayağı çeşitli crosshair'larımız var. Bunlardan şimdi birini arkadaşlar ben de örnek olarak yapacağım. Hem siz görün. Ben aslında kendim az önce bir tane mavi yapmıştım, beğenmiştim onu. Nereye gitti bilmiyorum. Buralarda bir yerlerdedir. Arkadaşlar şöyle hemen gösteriyorum ben size. Nasıl buradan alıp nasıl oyun içine aktaracaksınız. Hemen bunu da gösteriyorum arkadaşlar. Mesela diyelim bunu beğendiniz, Mendo'yu. Küçük bir Mendo. Bu da olmaz lan. Güzel bir şey bulalım, bizim oyunda da kalsın yani. Doğru değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar videoya geldiyseniz, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, yani kesin izlemişsiniz de bir like atmadıysanız ayıp oluyor gerçekten yani. Bu video bir 10 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. O yüzden aşağıdan bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendime göre bir şey bulamadım burada. Bu kareyi tekrardan yapacağım ben sizin için. Ben şurada bir tane kare almıştım ama hangisi unuttum. Şunu diyelim, aynen bu güzel, bunu beğendim abi orada. Şimdi arkadaşlar istediğiniz bir tanesinin üstüne geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Buradan kopya kod dediğiniz zaman bu kopyalanmış oluyor. Daha sonra arkadaşlar şöyle tekrardan buraya gelelim, bir oyun yakalamayı alalım sahneye. Oyun yakalamayı aldığınız zaman şöyle Valorant'ın içinde olmuş oluyorsunuz. Daha sonra burada profil kodunu içe aktar var. Ona bastıktan sonra buraya paste ediyorsunuz, yani yapıştır oluyorsunuz. Böyle yapıştırdığınız zaman ve bakın değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişti. Şöyle kaldı orada gördüğünüz gibi. Bence çok kolay arkadaşlar, herkesin yapabileceği gibi bir şey. Artık bilemiyorum yani, siz de yapar mısınız, yapamaz mısınız? Arkadaşlar bence yaparsınız, kolay. Şöyle ekran yakalamayı tekrar alalım. İnternet sitemize geri geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli çeşitli, oğlum bu ne lan? Abi şuraya da yapmazsın dünya gibi. Şöyle var, çeşitli çeşitli crosshair'larımız burada mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oğlum şurada yeşil bile var bir tane kocaman. Lan bunun adam nasıl vursun oğlum, manyak mısınız lan siz? Bu ne lan? Böyle crosshair mi olur? Bak bak, böyle crosshair mi olur abi, siz nesiniz ya? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.